Evet sevgili dostlar, 3 aylık bir aranın ardından tekrar sizlerle beraberiz. Bir 3 aylık kuşçuluk bırakma serüvenimiz oldu. Bazı sebeplerden dolayı bıraktık. 3 ay sonra dayanamayıp tekrar başladık artık. Bu süreçte çok yazan oldu. Bayağı yazan arkadaşlar oldu. Onların hepsine teşekkür ederim. Bazı sebeplerden dolayı bıraktım arkadaşlar. Çünkü kuşlarla artık ilgilenememeye başladım o dönemde. Çünkü işlerim çok yoğunlaştı. Bir de kuşlara gelen ücret gayet şeydi, iç açıcıydı. Hepsi yani alan arkadaş hepsini beraber aldığı için bir tık vermek istedim. Hem de artık kuşlar gerçekten çok üremeye başladı. Benim de kümesim belli yani. Bir küçük kümesim var biliyorsunuz. Bir de uçum kümesim var. O yüzden öyle bir vermek zorunda kaldım. Instagram hesabımda birine vermiştim. Onu da tekrar geri aldım. Şimdi artık buradan hem Instagram'dan hem buradan devam edeceğim. Şimdilik böyle 4 tane kuş aldım. Alttaki arka tepe sabunu ile ballı eş. Yukarıdaki arkadaşlar da eş. Bunları bir deneyeceğiz. Tabii eski kuşlarımızı alamıyoruz. Eski kuşlarımız kadar iyi kuşlarımız olmayacak hiçbir zaman. Ama bakacağız. Biz tekrar sıkıntı yok. Tekrar her türlü yaparız. İstediğim kuşu bulurum ben. Vallahi bu süreçte bayağı yazan neden olmuş. Arkadaşlara çok teşekkür ederim gerçekten. Sevildiğimizi hissettik. Helal olsun yani, size teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle biraz kuşları göstereyim size. Bakın şöyle arka tepe bir tane erkek sabunumuz var. Bununla şu arkadaş eş. Hatta bunların yumurtası vardı. İki takımında bakın şunlar öyle eş. Bu iki takımın da yumurtası vardı. Bakın gördüğünüz gibi. Zaten kızgın kuşlar direkt muhtemelen 1-2 haftaya yumurtlarlar. Yumurtalarını yeni attılar. Bu dumanlıyla paslı da eş bakın. Dumanlıyı bilmiyorum ama paslıdan pek bir şey çıkacağını <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Böyle paslı kuşun çok oynadığını görmedim. Şöyle bir 3 ay sonra bir kuş salalım artık dışarıya. Hadi gençler. Hadi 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 hadi. Çıkın bakayım. Çık çık. Hadi oğlum. Hadi. Oğlum siz de böyle dışarı çıkartana kadar bilmiyorlar ya artık buraya. Şimdi dışarı çıkmayacaklar. Gel bakayım, gel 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 gel, yumurtlarsın gel.
Gel sen de. Valla sabuni, arka tepe sabuni çok hoşuma gitti arkadaşlar. Artık bakacağız nasıl olacaklar. Gel buraya bakayım, gel. Hoppa. Dumanlı. Dumanlı gel oğlum. Dumanlı orada sanki takla vuruyor gibiydi. Bayağı bir o güzel gibi sanki. Arkadaşlar bir telefon geldi. Mecbur ona bakmak zorunda kaldım. Evet. Şöyle kuşlarımızı sattık. Artık işte 4 arkadaşımızla devam edeceğiz. Ben kuşları aldım ve direkt atmaca geçiyor. Çok şanslıyımdır o konularda. Bakın uçum kümesimiz. <laughs> Uçum kümesimiz ne alemde. Artık boş. Bakın yemler artık şey çıkartmış böyle. Dediğim gibi artık bu 4 kuşumuza devam edeceğiz. O kuşlarımızı da çok uzağa satmadım aslında. Hatırlarsınız. Bozkirli'nin babası vardı, Ballı. Onunla Küllü var. Onların ikisi yeni yavru yapmışlar. Onları geri almayı düşünmüştüm aslında. Adam dedi yeni yavruladılar. O yüzden pek şey yapamadım. Yani veremem dedi. Eğer verseydi onları almayı düşünüyordum açıkçası. Çünkü aralarında en iyi takım oydu muhtemelen, aynen. Küllü değil de ballı bayağı güzeldi. O yüzden onları bir almaya yeltendim ama arkadaş yavrular olduğu için pek şey yapmadı. Sıkıntı yok. Şimdi bu kuşları bir alıştıralım. Bakalım deneyeceğiz. Onları alabilirsem aslında mükemmel olur gerçekten. Videoyu da şeyden çok yazan oldu Instagram'dan. Bir YouTube videosu çek, neden bıraktın falan filan diye. O yüzden çekiyorum. 3 ay önce atmışım en son videoyu. Aslında böyle tam güzel izlemeye başlamıştık ama bazı sebeplerden dolayı bırakmak zorunda kaldık işte. O ara 3 tane keklik aldım arkadaşlar. Dediğim gibi o ara 3 tane keklik aldım. <laughs> Onlarla eğlendim, artık yapacak bir şey yok. Onlar da yumurta falan vermedi. Bir süre sonra sahiplendirdim onları da, artık yapabileceğim bir şey kalmadı. Neyse kuşlarımızı kümese sürelim. Şu kümese giriş çıkışı bir öğrenmeleri lazım çünkü. Hadi hadi hadi.
Lan dumanlı gidiyor. Lan şerefsize bak. Evet, benim sinir olmalar başladı. Aa, eşi de geldi. Lan oğlum, delilendirmeyin beni bak. Yürüyün şu kümese ya. Yürü. Lan kedi. Pst. 3 tane kedi var. Hadi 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 hadi. Şu giriş çıkışlar alıştıklarında sıkıntı kalmayacak. <laughs> Bir alışabilirlerse. Yavaş. Hadi. Yürü yürü yürü. Hadi yürü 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 yürü. Yürüyün oğlum. Şimdi kümeste kuş olsa daha kolay alışırlar ama kümeste de kuş olmadığı için biraz zor olacak alışmaları. Bu 4 kuşu da yine bu küllünün eşini aldığım yerden aldım. Bozkirli vardı. Yine o abimizden aldık. Bir tanesi girse kümese. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi kızım sen gir. Sen gir, sen gir, sen gir, sen gir. Tamam yürü. Tamam. Eşi hemen gider zaten onun. Hadi, hadi, hadi. Aferin size. Bakın erkekler direkt kümes kavgası yapmaya başladılar. Şöyle bakın. Biraz yumurta yemi verdim. Direkt bir <laughs> yavru alalım. Çünkü uçumları o kadar özledim ki. En son bir de atmaca sağ olsun bize hiçbir şey bırakmadı. Sürekli alıyordu. Çok uçum da yapamadık. Ama o en son küllüyle ballının yavrularını deneyemediğim o kadar dokandı ki bana. <laughs> Şimdi bu kuşları sahiplendirdiğim arkadaş atmış videosunu. Yani gerçekten çok şey kaçırmışız. WhatsApp'tan attığı için tek gönderimlik attı. Eğer videosunu alabilirsem ekleyeceğim buraya bir yere. Gerçekten çok güzel oynayan kuşlar var. O yavruların bir tanesi arkadaşım da zaten. Adama buradan gönderirken birini unutmuşuz. Sabah bir geldim, kümeste kuş var bir tane. 22 parça sattığım için hepsini birden verdim. O yüzden senkronlar kaymış, bir tanesini unutmuşuz arkadaşlar.
Dediğim gibi bazı sebeplerden dolayı bir süre bıraktık kuşçuluğu, Instagram'ı, YouTube'u. Ama artık geldik. Bayağı da direkt atar atmaz videomuz izlendi sağ olsun. 40 bin izlendi Instagram'da. 10 bin izlenen bir video var. Yani 3 ay olmamanın ardına güzel bence. Dediğim gibi artık buradan devam edeceğiz. Bu 4 kuşumuz var. 4 kuşumuzu deneyeceğiz. Yani bakalım, muhtemelen ben sadece dumanlıdan şeyim. Dumanlı güzel çıkar diye düşünüyorum. Ballıdan da beklentilerim var çünkü kanadını makaslamış adam. Çok fena patlıyor, indiremiyorum falan diyordu. Artık deneyeceğiz, uçuracağız. Hangisi damızlık olur, hangisi uçar bakacağız. Dediğim gibi o küllüyle ballıyı alabilirsem zaten tek soyum benim. Direkt bunları falan aslarım. Tek soyunları bırakırım. Keyfime bakarım. Bir de bende biraz kostüm hastalığı var biliyorsunuz. Bir de kostüm alırım. İki takımla artık öyle izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şöyle biraz da yakından göstereyim size kuşlarımızı. Bunlar bir takım. Bunlar bir takım. Eğer bunları sahiplendirmezsem zaten şu arka tepe sabunuyla şunu eş vururum. Şu dumanlıyla da ballıyı vururum. Arka tepeler eş olsun. Daha güzel olur. Dediğim gibi arkadaşlar, yeni videomuz böyleydi. Bizleri takip edip abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.